Konuşun. Sizi dinliyorum. Ne oluyor?
Tamam. Bitti artık. Anlatacağım her şeyi. Nasıl anlatılır, nereden başlanır bilmiyorum ama artık anlatmam lazım. En iyisi en baştan başlamak. Biz.
Ne diyorsun sen Fırat? Ya bu saçmalığın nesini başından anlatacaksın ki sen? Biz Fırat'la kavga ettik. Çok büyük bir kavga.
Sebep?
Abuk subuk bir sebep yüzünden anlatmaya bile değmez. Ama işte sesler yükselince Dilan araya girdi. Fırat da yükseldi biraz. O yüzden de gerildik. Ama sonra tabii Fırat özür diledi. İkimizden de yani. Hallettik. Mesele kalmadı. Öyle değil mi Dilan?
Aslında biz...
Tamam Fırat. Uzatmaya gerek yok. Yaptığın ve söylediğin şeyden pişman olduğunu biliyoruz biz. Önemli olan da bu.
Fırat, sen söyle bakalım. Mesele bu mu?
Hele hele. Ben de her yerde sizi arıyorum kaçaklar.
Buyur babaanne. Bir şey mi istedin?
Oğlum, Ramazan hazırlıkları için bir sürü iş var. Siz burada oturmuş hasbihal ediyorsunuz. Olacak şey mi bu?
Tamam, biz şu an önemli bir şey konuşuyoruz. Birazdan geliriz.
Katiyen olmaz. Yani sonra konuşursunuz. Kaçacak, kaçacak değilsiniz ya. Daha bir sürü iş yapılacak. Beni bir başıma bıraktınız. İki ayağım bir pabuca girdi. Çok iş var, çok. Ramazan kolleri hazırlanacak daha.
Evet.
Gül'ün anlattığı gibi amcaoğlu. Ben bir halt ettim. Tekrardan özür dilerim herkesten.
Bak görüyor musun? Yani senin değerli vaktini alacak kadar önemli bir mesele değilmiş. Gül, sen benimle gel. Şu kolilere bir bakalım.
Tabii hanımam.
Haydi.
Sen kal. Konuşacağız. Otur.
Bu ceylan. Bu sırtlan. Zebra. Ve aslan. İşte bunlar aynı tarafa koşuyorsa anla ki orman yanıyordur. <laughs> Aptallar sürüsü. Aslanın cezasını teker teker çekin de ormanla beraber kül olup gidin.
Oo, yine başlamış istişareler.
Defol git başımdan.
Hele bir dur ya. Az bize de söyle. Ne konuşuyorsun sen her gün bunlarla?
Defol dedim ya sana.
Bana bak. Yoksa yeni moda zımbırtılardan mı bu? Hani dizilerde oluyor ya. Hani diyorlar ya. Misal. Bu senin eziyet eden babanmış. Bu da pısırık ananmış. Bu da...
Seni ağa tıkılmış sinek gibi ezerim.
Ah!
Zerreni bile bulamazlar burada.
Ah!
Bu saatten sonra sadece iyi haber istiyorum Şair.
Üzgünüm patron. Hasan Baran Kırabey'in hala bir şey bilmediğini söyledi.
O işte çok uzadı. Hızlandırmamız lazım.
Patron.
Bir şeyler yapmak gerekiyor da ne?
Aklında ne var patron?
Avukat hakkımızı kullanacağız Şair. Bir görüşme alalım bakalım.
Demek Fırat'la Gül kavga etmişler. Öyle mi? Bilmem gereken bir şey var mı Dilan? Dilan söyle. Tamam. Sen söylemesen de ben nasıl öğrenirim?
Ben hazırlıklara bakayım.
Bak bakalım.
Korkak herif! Bu herif!
Fırat! Fırat! Sakin ol, ne yapıyorsun?
Kendime kızıyorum. Yaptıklarıma kızıyorum. O da mı yasak?
Yasak. Aileyi bir kez daha birbirine katman yasak. Eğer Baran'a, Cihan'a yaptıklarını söylersen ne olacağını biliyor musun? Yaşatır mı seni zannediyorsun? Biriniz mezara, biriniz kodese. Ne olacak bu aile? Ne olacak halimiz söyle.
Ben yer yarılsa da içine girsem.
Keşke, keşke girsen. Ama olan olmuştur artık. Susacaksın.
Susamam. Doğru değil bu.
Hayır. Fırat yapma. Bak babaannen haklı. Susmak zorundasın. Benim için, yuvamız için. Beni biraz seviyorsan, biraz düşünüyorsan sus, yalvarırım.
Bıktım Gül. Ben kötü bir adamım. Ve bununla yaşayamıyorum artık. Yoruldum.
Doğru. Bu aileye çok kötülükler ettin.
Ama bak bakalım şimdi kendine. Aynada gördüğüm bu adam aynı adam mı?
Değil. Değiştim ben. Başka bir adamım artık. İyi bir adamım ben.
Cevabı ikimiz de biliyoruz. Herkes biliyor. Şimdi burada söz ver bakalım. Bu mesele bir daha açılmamak üzere kapanmıştır. Söz ver dedim.
Fırat.